Merhaba arkadaşlar, Windows Server 2012 kurulumunu tamamladık. Şimdi de DNS ayarlarını yapacağız. İlk olarak Windows Server 2012 ekranımızı full screen yapalım. DNS ayarlarını yapmadan önce sabit IP tanımlamamız gerekiyor. Biz Windows Server 2012'yi sanal işletim sistemi olarak kurduğumuz için VirtualBox direkt olarak dıştaki bir ağ bağlantısını kendi içerisinde ayrı bir ağ oluşturuyor. Dıştaki ağ bağlantısını görmüyor. O yüzden onu düzeltmemiz gerek. Device deyip Network Adapters NAT. NAT şeklinde olduğu için dıştaki bir ağ bağlantısına ulaşamıyoruz. Bunu Bridge köprü, yani Bridges Adapter köprü yaparak dıştaki ağa ulaşabileceğiz. OK diyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra şimdi sabit IP tanımlaması yapıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezini aç. Ethernet, özellikler, internet protokolü. Aşağıdaki IP adresini kullan kısmına, IP adresi kısmına 10 10 48 249, alt ağ maskesine 255 255 252 0, varsayılan ağ geçidine 10 10 48 1, tercih edilen DNS sunucusuna ise 193 140 21 100 sayılarını yazdıktan sonra tamam diyoruz. Tamam. Kapat. IP ayarlarını yaptıktan sonra bağlantımızın olup olmadığını kontrol etmek için ping atalım. PowerShell kısmını açıyoruz. Ping yahoo.com yazdığımızda bağlantı gerçekleştirdi. IP tanımlamamızı doğru yapmışız.
DNS oluşturmadan önce bilgisayarımızın adını belirlememiz gerekiyor. Bilgisayar, sağ tıklayıp özellikler, gelişmiş sistem ayarları, bilgisayar adı deyip buradan bilgisayarımızın adını değiştireceğiz. Değiştir seçeneğimize tıkladık. Tümü deyip burada DNS son eki belirtmemiz gerekiyor. Bizim bilgisayarımız sunucu olduğu için bir eki olacak. Bizim ekimiz anadolu.edu.tr olacak. Dedikten sonra tamam diyoruz. Bilgisayarımızın adı da PC kalsın. PC kabul etmedi. Boçe yazalım. Tamam. Bu değişikliğin uygulanması için bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Şimdi yeniden başlat. Adını değiştirmemizdeki amaç bu bilgisayarımız sunucu bilgisayarı olduğu için adını değiştirmemiz gerekiyor. Kanalımızı giriyoruz. Sunucu yöneticisi kısmından DNS kurmaya başlayacağız. Fakat ilk olarak DNS hakkında size biraz bilgi vereyim. DNS, Domain Name System'in kısaltılmış şeklidir. Türkçe karşılığı ise alan isimlendirme sistemidir. 256 karaktere kadar büyüyebilen host isimlerini IP'ye çevirmek için kullanılan bir sistemdir. Host ismi tümüyle tanımlanmış isim olarak da bilinir. Bilgisayarın ismini, bilgisayarın bulunduğu internet domainini gösterir. Örneğin halime.anadolu.com.tr ismi olsun.
Bu isimde anadolu.com.tr ifadesi internet domainini, Halime ismi ise bu domaindeki tek bir makineyi belirtir. DNS verilen bir makine adının IP adresini çözerek makinelerin internet üzerinde host isimleriyle haberleşmelerine olanak tanır. Şimdi DNS'imizi kurmaya başlayalım. Sunucu yöneticisinden rol ve özellik ekle kısmını açıyoruz. İleri seçeneğini tıklıyoruz. Rol tabanlı ve özellik tabanlı yükleme ileri, ileri. Buradan DNS sunucusu kuracağımız için DNS sunucusu seçeneğini tıklıyoruz. Özellik ekle, ileri, ileri, ileri. Yükle dediğimizde DNS sunucumuz yükleniyor. DNS sunucumuz IP adresi ile domain eşleştirmek için kullanılan bir sistemdir. DNS sunucumuz başarıyla yüklendi. Gördüğünüz gibi sol tarafa DNS geldi. Tıklıyoruz. Bote diye oluşturduğumuz DNS sunucumuz geldi. Sağ tıklayıp DNS yöneticisi dediğimizde bote.anadolu.edu.tr adlı DNS sunucumuzu açtık. Tıkladığımızda ileriye doğru arama bölgeleri dediğimiz bölge oluştu. Bizim asıl işlemleri yapacağımız yer burası. DNS kayıtlarını buraya gireceğiz.
DNS sunucumuzu oluşturduktan sonra tekrar ağ ayarlarını yapmamız gerekiyor. Ağ ayarlarına bakalım. Ethernet, özellikler. Tercih edilen DNS sunucumuz değişmemiş. Bizim bunu 127 0 0 1 yapmamız gerekli. Çünkü DNS sunucumuz, bu makinemiz kendisi DNS sunucusu olduğu için sorguları da kendi üzerinden çalıştırması gerekli. Eğer sorguları bilemiyorsa da localhost'ta sorsun diye bu şekilde yaptık. Az önce açmış olduğumuz, oluşturduğumuz DNS sunucumuzu açıyoruz. Sağ tıklayıp tüm görevler dediğimizde başlat kısmına bakıyoruz. Başlat kısmı pasif olduğundan dolayı DNS sunucumuz çalışıyor demektir.